E, yine meslektaşınız onkolog Profesör Angus Dalgleish, e, m R N A aşısı uygulandıktan sonra yıllardır remisyonda olan hastalarının metastaz yapmış olarak geri geldiklerini ifade etmiş. E, bu konudaki düşünceler aslında sizin düşüncelerinizi almış gibi başta.
Olmayacağını söyleyemem efendim. Arı kovanına çomak sokmak gibi bir şey bu.
Evet.
Siz arıların dinamiğini bilmiyorsunuz. Belki çomağı diğer delikten sokarsanız hiçbir şey olmayacakken bu taraftan soktuğunuz zaman arılar size saldırabiliyor. Dolayısıyla uyuyan bir şey eğer uyuyorsa siz bunun daha da sağlam uyutayım diye bu da ek bir müdahale de yapmayınız. Çünkü Hipokrat'tan beri değişmemiş olan iki tane kural var. Birisi hastalık yoktur, hasta vardır. İkincisi de önce zarar verme. Patinaj yapıyoruz dememin nedeni bu.
Hı.
Tıp daha üstüne bir şey söyleyememiş. iki bin yıllık söylemi geçememişsiniz. Şimdi diyorsunuz ki elimizde son teknoloji messenger R N A aşısı var. E abi yaptığın zaman evet metastaz yaptırtmayacağını nereden biliyorsun? Çok büyük umutlarla bir zamanlar A vitamini ile birlikte radyoterapi uygulaması şeklinde bir çalışma başlatıldı akciğer kanseri için. Sonuçta çalışma erken kapatıldı. Neden? Çünkü yapanlar da ölmeye başladılar. Yani fayda görmesi beklentisiyle başladığınız çalışmanın o kolu bilakis daha çok ölmeye başladı ve çalışma apar topar kapatıldı, bitirilmesi beklenmedi. Aynı şey messenger R N A aşısı için de bir tabii ki söz konusu olabilir.
Hı hı.
Bir şeyin yeni olması onun daha iyi olduğunu göstermez. Ve arkadaşımızın gözlemi maalesef doğru da olabilir. Evet, bir şeyi siz kurcalarsanız orada olmadık metastazlara da neden olabiliyorsunuz. Doğru.
Evet. Ee, aslında şey kitabınızda da e, Vicdan Hayat Kurtarır ismini taşıyan kitabınızda da hep şeye e, dikkat çekmiştiniz. Hastalık patlaması bilinçli olarak yapılıyor. Yine buraya da
Bu doğru efendim. Bilinçli olarak yapılıyor. Bu doğru.